Dünyadaki Türkiye programından merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Ben Yasemin Hasan. Sizlere Türkiye'nin Sesi Radyosu'ndan sesleniyoruz. Program konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye-Etiyopya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Mehmet Sait Kirazoğlu. Hoş geldiniz Sait Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Yasemin Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Dinleyicilerimi buradan sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Türkiye'nin Afrika ile diplomatik ilişkileri iki bin beşte ivme kazandı. iki bin beşi Afrika yılı ilan eden Türkiye, kıtadaki yatırımları, proje ve insani yardımları da hızlandırdı. Etiyopya ile Türkiye arasındaki ilişkiler on altıncı yüzyıla dayanıyor. Etiyopya Federal Cumhuriyeti Başbakanı Abiy Ahmet Ali, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetine icabetle ülkemize resmi bir ziyaret gerçekleştirmişti. Bugün yayınımızda Türkiye-Etiyopya ilişkilerini ele alacağız. Evet Sait Bey, Etiyopya Federal Cumhuriyeti Başbakanı Ali'nin ziyaretini ve verilen mesajları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle iki bin beş yılında Cumhurbaşkanımız, o zamanki Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika açılımıyla başlayan süreç, bugün Afrika'nın her yerinde büyükelçilikleriyle, TİKA'sıyla, Maarif Vakfı'yla, Yunus Emre Enstitüsü'yle ve e, ekonomik, siyasi, savunma her alanda güçlü işbirliğiyle devam ediyor. Etiyopya'da bildiğiniz üzere Afrika'nın kalbi diyebileceğimiz, Afrika Birliği'nin merkezinin bulunduğu çok ciddi bir nüfusa sahip, bizim kendi tarihimiz açısından da çok anlamlı bir ülke. Öyle ki Türkiye'de belki de birçok çocuğun ilk öğrendiği ülke isimlerinden birisi Etiyopya, yani Habeşistan'dır. Habeşistan, Bilge Kral Necaşi'nin ilk hicrette Müslümanları ağırlayarak, onlara sahip çıkarak tarihimizde çok güçlü yer bırakmış bir ülke. Biliyorsunuz Osmanlı'nın e, Afrika ülkeleriyle, dünyanın başka yerlerinden birçok ülkeyle siyasi ve diplomatik ilişkileri mevcuttu. bin sekiz yüz doksan altı yılında, yani bu yıl yüz yirmi beşinci yıl oluyor, Osmanlı ilk diplomatik temsilciliğini Etiyopya'da açmıştı. Bugün bu Türkiye Cumhuriyeti olarak bu bölgede, Etiyopya'da çok güçlü bir şekilde varlığımızı sürdürüyoruz. Bu anlamda malumunuz Sudan, Sierra Leone, Angola birçok ülke e, devlet başkanı veya meclis başkanı düzeyinde Türkiye'ye ziyaretleri oldu. Abiy Ahmet Ali'nin ziyareti de Türkiye-Etiyopya ilişkilerinde yeni ve daha ileriye umutla bakan, daha güçlü işbirliğini hedefleyen bir ziyaret olarak gerçekleşmiş oldu. Burada hem Cumhurbaşkanımızın hem Sayın Başbakan Abiy Ahmet'in verdiği mesajlar iki ülke arasındaki ilişkilerin çok daha güçlü bir yöne doğru evrilmesi konusunda kararlılığı ortaya koymuştur.
Bunun nişanesi olarak da bu ziyaret vesilesiyle askeri çerçeve anlaşması, askeri mali işbirliği protokolü, nakdi yardım uygulama protokolü ve su alanında işbirliği mutabakat zaptı imzalanarak Türkiye-Etiyopya ilişkilerinde çok önemli bir adım atılmış oldu. Baş başa ve heyetler arası yapılan görüşmelerle de geleceğe dönük işbirliği, siyasi, ekonomik her alanda, diplomatik her alanda geleceğe dönük bir ortak vizyon ortaya konulmuş durumdadır.
Etiyopya'daki FETÖ okulları Maarif Vakfı'na devredildi Sait Bey. Bu adımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şunu söylemek gerekiyor. Afrika maalesef FETÖ'nün yaygın şekilde okullarının bulunduğu bir kıta. Etiyopya'da bu ülkelerden biri. Özellikle Etiyopya'daki okulların Maarif Vakfı'na devri veya kapatılması ile ilgili hem Dışişleri Bakanlığımız, hem Büyükelçiliğimiz, hem Maarif Vakfımız, hem de bizler mevkidaşlarımızla sürekli temas halindeydik ve bu okulların geleceğe dönük ne gibi e, tehditler içerdiğini onlara anlatmaya çalışıyorduk. Daha önce de birkaç okul devri olmuştu ama orada FETÖ'cülerin her zamanki hülle yöntemlerini kullanarak e, bu okulları Alman uyruklu bazı kişilere devretmeleri neticesinde süreç uzamıştı. Ama Türkiye ziyaretinden önce bu okulların kapatılması sağlanarak e, bir nevi jest de yapılmış oldu. Maarif Vakfı bu okulları devralarak bölgede Türkiye'nin bayrağı olmaya devam edecek ve Afrika'nın birçok ülkesinde olduğu gibi Etiyopya'da eğitime desteğini sürdürmeye devam edecektir.
Evet Sait Bey, Erdoğan'ın artan Afrika diplomasisi var. Afrikalı liderlerle teması konusunda neler söylemek istersiniz?
iki bin beş yılında başlayan Afrika açılımı aslında bütün hızıyla devam ediyor. Bildiğiniz üzere bu ülkelerdeki büyükelçiliklerimizin sayısı kırk üç büyükelçiliğimiz var. Buralarda Yunus Emre Enstitümüz, Diyanet Vakfımız, AFAD'ımız, Kızılay'ımız ve birçok e, sivil toplum kuruluşu ve yardım kuruluşu Afrika'da Türkiye'nin bayrağını dalgalandırmaya devam ediyorlar. E, her anlamda teknik yardım, TİKA teknik yardım anlamında Afrika'daki ülkelerin tarımdan sanayiye, ticaretten savunmaya kadar birçok alanda gelişmesi için gerek eğitim, gerek teknik destekte bulunuyorlar. Bu da Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bölgede başlayan açılımın ne kadar doğru bir noktaya evrildiğini gösteriyor. Şunu da söylemek gerekiyor. Afrika ülkeleriyle, yani tüm bu çabalar aslında bu ülkelerle siyasi, kültürel, sosyal ilişkilerin yanı sıra ekonomik ilişkilerimizi de çok ileri bir noktaya taşıyor. Bugün bölgeyle Afrika ile olan ticaret hacmimiz çok önemli rakamlara ulaşmış durumda.
Etiyopya da bu anlamda önemli. Ticaret hacmimiz kırk elli milyon dolarlardan iki bin beş yılında bugün beş yüz milyon dolarlara ulaşmış durumda. Yine Etiyopya'da en büyük ikinci veya üçüncü yabancı yatırımcı ülke olarak Türk iş adamlarının göğsümüzü kabarttığını söylemeliyim. Etiyopya'da iki buçuk milyar dolarlık yatırımla yaklaşık yirmi bin e, Etiyopyalıya istihdam sağlayan Türk firmaları e, orada çok önemli işler başarıyorlar ve e, mesela önemli bir karayolunun yine bir Türk firması tarafından yapımına başlandığını biliyoruz. Bu konuda e, biz de e, gerek iş adamlarımıza, e, gerek sivil toplum kuruluşlarımıza desteklerimizi vermeye çalışıyoruz.
Sait Bey, size burada şu soruyu yöneltmek istiyorum. Türkiye'nin Afrika açılımı başlattığı ülkelerden biri olan ve binlerce Türk işçisinin çalıştığı Etiyopya, Türk yatırımcılarının ilgisini çekmeye devam ediyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii Afrika bakir bir ülke. Afrika deyince şunu söylemek gerekiyor aslında. Maalesef Afrika bugüne kadar gerek yeraltı, gerek yerüstü, gerek insan kaynaklarıyla Batı'nın hunharca, acımasızca sömürüsüne maruz kalmış bir kıta. Ama Türkiye bu ülkelerle karşılıklı, eşdeğer, saygı ve güvene dayanan ikili çıkarların e, ortak bir şekilde ele alındığı bir ilişki biçimiyle insani ve e, bu ülkelerin egemenlik haklarına da e, son derece saygı gösteren bir yaklaşımla diplomatik bir atak içerisinde. Bunu da destekleyebilmek için az önce saydığım bütün kuruluşların yanı sıra Türk Hava Yolları da Afrika'da altmış ülkeye uçuş yapıyor. Bu altmış ülkeye uçuş şu anlama da geliyor aslında. Hem buradan iş adamlarımız, yatırımcılarımız oraya gidiyorlar. Hem oradan Türkiye'ye birçok iş adamı, yatırımcı e, geliyor. Dolayısıyla Afrika'daki bundan e, yirmi yıl önce, on beş yıl önce yaklaşık beş milyar dolar olan ticaret hacmimiz şu an yirmi beş milyar doları aşmış durumda. Şunu da söylemek lazım. Son on beş yılda Afrikalı on beş bin öğrenci Türkiye burslarından faydalanarak Türkiye'de eğitim gördüler. Bunların yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli tanesi de Etiyopyalı, hali hazırda da eğitim gören e, gerek lisans, gerek yüksek lisans, gerek doktora düzeyinde e, Türkiye burslarından faydalanan öğrenciler mevcut. Biz bu öğrencilerin Türkiye'de hem yakından takip ediyoruz hem sosyal ve kültürel anlamda Türkiye'nin birer gönüllü elçiler ol-, olmaları noktasında da doğru bir ilişki kurmaya gayret ediyoruz. Tüm bu, e, Türkiye'de eğitim gören kişiler, e, Türkiye adına bölgede bir fahri elçilik görevi de yapmış oluyorlar. Biliyorsunuz, e, Afrika ile ilgili Afrika Ekonomi ve İş Forumu düzenleniyor. E, ilk ikisi düzenlendi. Üçüncüsü bu yılın sonuna doğru düzenlenecek. Bu da Afrika ile ilişkilerimizde ülkemizin e, siyasi, ekonomik, ticari her alanda daha ileriyi hedeflediğini gösteriyor. Bu forumların ülkemizin hem ihracatına hem bölgeyle ekonomik ilişkilerine çok faydası olduğunu görüyoruz.
Sait Bey, Türkiye burslarından söz ettiniz. Türkiye mezunları ülkelerine gittiklerinde ülkelerinin gelişimine ve ülke yönetiminde söz hakkı sahibi oluyorlar değil mi?
Tabii ki hatta şunu söyleyebilirim. Biz bölgeye gittiğimiz zaman mesela tercüman olarak hemen bir bakıyoruz Türkiye'de eğitim görmüş bir kardeşimiz bulunuyor. Veya oradaki çeşitli kademelerde görev alan, e, geçmişte Türkiye'de öğrencilik yapmış kardeşlerimiz hemen bizlere sahip çıkıyorlar. Oraya e, iş için, yatırım için, hatta seyahat, turizm amaçlı giden insanlarımıza yardımcı oluyorlar, destek oluyorlar. Bu da gerçekten çok anlamlı. Ee, biz de burada çok yoğun bir pandemi dönemi yaşadık. Tüm dünya yaşadı. Ee, uluslararası uçuşlar, hatta şehirler arası uçuşlar bile kapatıldı. Bu dönemde Türkiye'de yaşayan Etiyopya vatandaşlarına veya öğrencilerine, Türkiye'de eğitim gören öğrencilere gerek sivil toplum kuruluşlarımız, gerek Kızılay'ımız, gerek e, belediyelerimizin katkılarıyla e, çeşitli yardımlarda bulunduk. Onlarla bir araya geldik. Kapanma dönemlerinde sıkıntı yaşamamaları için onlarla her zaman irtibat içerisinde bulunduk. Hatta sağlıkla ilgili sıkıntı yaşayanlar için de birebir takipte bulunduk. Ben Afrika'nın bakir ve masum bir kıta olarak, masumun altını çiziyorum, Türkiye'nin kişilikli insani dış politikasıyla doğru bir yere evrileceğine inanıyorum. Biz her zaman Afrika ülkeleriyle sıcak ve yakın ilişkiler kurmak için e, karşılıklı çıkarları gözeten, geçmişte Batı'nın yaptığı gibi herhangi bir sömürge zihniyetini e, reddederek ilişkilerimizi geliştirmeye devam etmeye çalışacağız.
Sait Bey, Türkiye-Etiyopya ilişkileri hangi alanlarda daha fazla kendini gösteriyor? İlişkilerin son durumu nedir?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Türkiye vatandaşları oradaki en büyük yatırımcı gruplardan birini oluşturuyor. Ee, ve iki ülke arasında beş yüz milyon dolarlık ki dört yüz milyon doların üzerinde bizim ihracatımız var. Güçlü bir ekonomik e, ilişki mevcut. Siyasi anlamda da daha da güçlendirmek hedefindeyiz. Çünkü az önce dediğim gibi Etiyopya Afrika Birliği'nin başkenti, yani Afrika'nın siyasi başkenti diyebileceğimiz bir ülke. Ve e, Çok uzun yıllar e, bir geçmişi var. Etiyopya Afrika için her zaman önemini korumuş bir ülke. Biz de bu anlamda hem bu ekonomik ilişkilerimizi daha ileriye taşımak hem de diplomasi ve siyasi alanda daha güçlü ilişkiler tesis ederek bölgenin çıkarları ve ülkemizin çıkarlarını ortak bir zeminde buluşturmak istiyoruz. Bu son ziyarette de hem savunma ve güvenlik alanında hem de tarım alanında işbirliğine dair mutabakatlar, sözleşmeler imzalandı. Önümüzdeki günlerde de ben gerek tarım, gerek e, endüstriyel alanlar, e, gerek ekonomik ticari alanlarda çok daha ileri noktalara taşınacak gelişmelerin olacağını inanıyorum. Bakir toprakları, verimli toprakları olan hava sıcaklığının da yıl içerisinde sabit kaldığı, çok sıcaklık farkının olmadığı bir ülke. Bu nedenle orada tarım alanında ortak işbirliği imkanı çok yüksek. Bu anlamda geçmişte bazı Türk firmalarımız yüz binlerce hektara varan alanları kiralayarak tarım amaçlı girişimlerde bulundular. Geçtiğimiz günlerde Sudan'la biz de aynı anlaşmayı yaptık biliyorsunuz. Ee, Sudan'da bu anlaşmayla bir milyon hektarlık bir alanın Tarım Bakanlığımız tarafından, Türk girişimciler tarafından işlenmesi sağlanacak. Yine bu son Abiy Ahmet Ali ile Cumhurbaşkanımızın görüşmesinde imzalanan anlaşmalardan biri de su alanında işbirliği. Malumunuz su artık dünyadaki en önemli, en kritik, en stratejik meselelerden biri. Türkiye'nin de bu alanda güçlü bir tecrübesi var. Bu alanda da daha iyi işbirliği imkanları doğacaktır diye düşünüyorum.
Peki Sait Bey, Etiyopya'nın bölgesel önemi nedir?
Şimdi Etiyopya bildiğiniz gibi Afrika'nın göbeğinde, ortasında diyebileceğimiz çok stratejik bir coğrafi konuma sahip. Sudan'la, Somali'yle, Mısır'la, Kenya'yla, bunların hepsiyle komşu. Ve siyasi olarak da geçmişten bugüne Afrika'da her zaman ağırlığı olmuş bir ülke. Zaten Afrika Birliği'nin merkezi olarak Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'nın seçilmesinin sebebi de bu. Bu anlamda bölge ülkeleri üzerinde etkisi olan, yine bölge ülkeleriyle güçlü ilişkileri olan bir ülke. Şunu da söylemek lazım. Tabii ki Afrika'da biliyorsunuz çok fazla kabile, çok fazla dil, çok fazla etnik kökenden kaynaklı sıkıntılar var. Yine sınır anlaşmazlıkları ile ilgili ciddi konular var. Etiyopya'nın da bu tür sorunları var ama son yıllarda özellikle Eritre ile sorununu çözmesi ki Abiy Ahmet Ali'ye bu Nobel Barış Ödülünü kazandırdı. Yine e, diğer ülkelerle aktif bir e, dış politik arayışına girerek e, ki Abiy Ahmet Ali Türkiye'deki açıklamasında Cumhurbaşkanımızın dış politikadaki bu önderliğini örnek aldığını ifade eden şeyler de söyledi. Bölgeyle ilişkilerini tesis ederek daha istikrarlı, daha stabilize ve büyüyen, gelişen bir Etiyopya oluşturmak istiyorlar. Bu anlamda Etiyopya bizim için de önemli. İlişkilerimizi çok daha ileri bir noktaya taşımak için çalışmalarımız devam ediyor.
Sait Bey, evet, Türkiye-Etiyopya ilişkilerinin geleceğine yönelik beklentiler nelerdir?
Öncelikle Türkiye bugün ihracatta iki yüz milyar dolar rakamını bu yıl aşacak bir ülke. Sanayinin her alanda, savunma sanayi başta olmak üzere tarım sanayinde de, tekstil sanayinde de çok ciddi bir birikimi ve altyapısı var. Bu ülkelere işte tarım makineleri anlamında Türkiye'nin e, ihracatı var. Tüm bu alanlarda bu e, Türkiye'nin deneyimi, kapasitesi, ürettikleri bu ülkeler açısından da ciddi önem arz ediyor. Türkiye bunları onlara sunarken karşılıklı çıkar dışında bir bakış açısıyla hareket etmiyor. E, o ülkelerin hem egemenlik haklarına hem e, ülke olarak saygı ve itibarlarına gölge düşürmeyecek insani bir politika, diplomasi yürütüyor. Bu ilişkilerimizin hem ekonomik anlamda, hem ticari anlamda, hem tarım alanında, hem savunma anlamında, hem sanayi anlamında çok ileri noktalara taşınabileceğine inanıyorum. Bu hacim gittikçe büyüyecektir. Etiyopya olması da Afrika'nın göbeği olarak önemli. Oradan diğer ülkelere de e, yayılacaktır diye düşünüyorum.
Ee, Sait Bey, Afrika'daki Türkiye algısı yeteri kadar ortaya çıkarıldı mı?
Tabii şunu söylemek lazım. iki bin beş yılında bugün kırk üç büyükelçiliğe ulaşan misyonumuz, ticaret müşavirliklerimiz, kültür müşavirliklerimiz, TİKA'mız, Maarif Vakfımız, sivil toplum kuruluşlarımız ki e, gerçekten Türkiye'nin sivil toplum kuruluşları, şimdi isimlerini tek tek saymaya gerek yok ama her biri birbirinden değerli çalışmalar yapıyorlar o bölgede. Su kuyu açmalarından tutun, okullara desteğe kadar, tarımsal desteklerden tutun, insani yardım, gıda yardımı e, türü e, her yıl çok ciddi miktarlarda yardım yapıyorlar. Biliyorsunuz Türkiye dünyada gayri safi milli hasılasına göre e, en fazla dış yardım. Bu dış yardımı da sadece işte gıda yardımı gibi algılamamak lazım. Bunun asıl büyük kısmını teknik yardımımız, teknik yardım dediğimiz Türkiye'nin teknik kapasitesinin her alanda, devlet yönetiminde olsun, tarım alanında olsun, askeri alanda olsun, sanayi alanda olsun, o ülkelere aktarılması, o ülkelerde eğitimler yapılması, o ülkelerden insanların Türkiye'ye gelerek yerinde bizim kapasitemizi görüp onunla ilgili eğitim almalarına kadar birçok boyutta teknik yardım yapılıyor.
Dolayısıyla Türkiye e, aslında Afrika'da varlığını ciddi bir biçimde artık hissettiriyor. Türk Hava Yolları'nın altmış ülkeye, ki bu dünyada en fazla noktaya uçuş yapan e, hava yolu olarak Afrika'da da altmış noktaya uçuş yapıyor. Bu uçuşların biz pandemi öncesinde ne kadar dolu olduğunu, ne kadar yoğun talep gördüğünü biliyoruz. Afrika'da artık Türkiye'nin e, ki ben geçmişte gerek Tanzanya, e, gerek Güney Afrika, gerek Etiyopya'da yaptığım ziyaretlerde gerçekten ülkemize dönük ciddi bir teveccühün olduğunu ve artık Afrikalıların da Recep Tayyip Erdoğan adını bildiklerini, saygı duyduklarını çok yakından müşahede ediyorum.
Sait Bey, sizce Afrika ülkeleriyle ilişkilerde en üst noktada mıyız?
Hayır, tabii ki Afrika'nın çok büyük bir potansiyeli var. Bunu hani ekonomik olarak bir örnek vermek gerekirse iki bin beş yıllarında beş milyar dolar olan ticaret hacmimiz şu an yirmi beş milyar dolara çıkmış durumda. Ama potansiyel o kadar büyük ki bunun yüz milyar dolarlara ulaşması mümkün. Bunun için de bütün kurumlarımızla, yatırımcılarımızla, iş insanlarımızla, büyük elçiliklerimizle ve sivil toplum kuruluşlarımızla teyakkuz halindeyiz. Ee, bu işbirliğinin çok daha ileri noktalara, imkanlara taşınacağına inanıyoruz.
Evet, son olarak dinleyicilerimize neler söylemek istersiniz Sait Bey?
Evet, Afrika ki kara kıta diye bilinir, maküs bir tarihi vardı. Maalesef yüzyıllarca acımasız sömürünün elinde kendi zenginliklerini keşfedememiş, kendi zenginliklerini kullanamamış bir kıta. Biz Afrika'ya, her Afrikalıya, her Afrika ülkesine saygı duyuyor ve onlarla karşılıklı çıkar ilişkisi, ilişkisi içerisinde insani bir dış politika izleyerek Afrika ile ilişkilerimizi siyasi, ekonomik, ticari her, her alanda en üst noktaya taşımak istiyoruz. Bizim insanımızın Afrika'ya karşı özel bir sempatisi vardır. Onların o maküs talihi ve bugüne kadar çektiklerini belki de bir empati yaparak hepimiz kendi içimizde hissederiz. O nedenle bizim orada çizdiğimiz dış politika tüm dünyada olduğu gibi insani esaslı, işin özü insan diyerek e, yolumuza devam ediyor ve ilişkilerimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Sait Bey, bizimle değerli bilgilerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye-Etiyopya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Mehmet Sait Kirazlıoğlu'yla Türkiye-Etiyopya ilişkilerini konuştuk. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.